Kahramanımız tatlının tadını çıkarıyor gibi. Yaptığının işe yarayıp yaramadığını kontrol ediyor. Sınırlar belli oluyor, yaptığı işe yarıyordu. Şekeri yalamaya devam etti. Etrafındakiler de şaşkın gözlerle ona bakıyordu. Kahramanımızın yaptığını mantıklı bulanlar da, şekeri yalamaya başladılar. Hatta yaşlı amca bile aynısını yapıyordu. Kameradan yarışmacıları izleyen görevli de şaşırmıştı. Hepsi adeta delirmiş gibiydi. Ama amaç sadece tatlı yemek değildi. Bu da tehlikeli oyunlardan biriydi. Tüm oyunları kazanan 45 milyar won'u alacaktı. Kaybedenlere ise ne olacağını biliyoruz. Oyunun kuralları çok basit. Duvarda 4 şekil var. Daire, üçgen, yıldız ve şemsiye. Her yarışmacı bir şekil seçer. Herkesin seçimi tamamlanınca kapılar açılır ve sıradan ilerlemeye başlarlar. Görevliler her katılımcıya birer teneke kutu verir. Kutu, yarışmacılar tarafından seçilen şekilleri ve bir iğne içerir. İğne ile ne yapacaklar ki? Oyun zor değil aslında, 10 dakika içinde, iğne ile şekerdeki şekli çıkarmaları gerekiyor. Yarışmacılara bir bakalım. Yaşlı amcamız yıldız şeklini, Pakistanlı yarışmacı yuvarlağı, kahramanın zeki arkadaşı üçgen şeklini ve zavallı kahramanımız da en zor olan şemsiyeyi seçti.
좆됐다.
Yarışmacılar oyuna dikkatli bir şekilde başladılar. Üçgen şeklini seçen akıllı yarışmacı için, durum diğerlerinden kolay görünüyordu. Yuvarlağı seçen Pakistanlı genç, çok daha dikkatli ve yavaş ilerliyordu. Yaşlı amcamız ise, yaşının da ilerlemesinden sebep, elleri titriyordu. Şemsiyeyi seçen zavallı kahramanımız ise, yiyecekleri israf etmenin yanlış olduğunun bilincindeydi ve ayrılan şeker parçalarını bir börre ağzına atıyordu. Şemsiyenin bir ucuna ulaştığında, daha dikkatli olmaya başladı. Herkes onun kadar şanslı değildi. Bazı yarışmacılar dikkatli olsalar bile başaramadılar. Şekil bozulduğunda oyun da bitiyordu onlar için.
한 번만. 제발, 한 번 더.
Silah sesinin duyulmasıyla, yarışmacılar artık daha da gergindi. Elenen yarışmacı sayısı giderek artıyordu. Silah seslerinin ortasında zeki adam oyunu ilk bitiren oldu.